Arkadaşlar merhaba, Mehmet İkbal Şahin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tarihlerden dokuz Mart iki bin yirmi beş Pazar, Kırıkkale'deyiz. Kırıkkale İslami Değerler Külliyesi, Siyer-i Nebi ve Mushaf-ı Şerif Müzesi. Kırıkkale İslami Değerler Külliyesi'nin muhtevasına dair müzenin girişinde yazılan bir yazıyı sizlere aktarmak istiyorum. iki bin yirmi üç yılında tamamlanan Siyer-i Nebi ve Mushaf-ı Şerif Müzesi, Ekim iki bin yirmi üç tarihinde ziyaretçilere açılması planlandı. Müze bünyesinde Hazreti İbrahim'den başlayarak Kabe ve Mekke tarihi, ayrıca Fil Vakası'ndan başlayarak Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına ilişkin birçok olaya dair maketler, dijital sunumlar, geçmiş yıllarda kullanılmış Mekke ve Medine'den getirilmiş Kabe örtüleri ve birçok değerli mukaddes eseri barındırmaktadır. Müzede Mukaddes Amanetler bölümünde bazı eşyalar manevi bir işaret sonucu Resulullah sevdalısı Sayın Erol Güzel ve Mahtumu Aykut Güzel tarafından tefriş ve hediye edilmiştir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ilahiyatçılar ile yapılan uzun görüşmeler sonucu gül olarak tasvir edilmiştir. Dünyada Allah lafzı celili üzerine kurulu tek eserdir. Yukarıdan çok net görülmektedir. Müze iki katlı olarak iç içe her bir katta beş oda olarak birbirine bağlı konu bütünlüğü göz önüne alınarak Haydar Akyön tarafından tasarlanmıştır. Müzede Siyer-i Nebi bölümünde her bir makette detay noktaları L E D ekranlara yansıtan sekiz yüzden fazla çip bulunmakta, her bir çipte bilgi notları yer almaktadır. Rehber ve dijital olma özelliği ile Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı herkes onu tanısın diye kısa özetlenmiştir. Bu konuda Mekke ve Medine'de siyer otoritelerinden destek alınmıştır. Maketlerde zaman, konum, yer ve esbab-ı nuzule sebep olacak ana hadiselere yer verilmiştir. Vesile olan, emeği geçen, ziyaret eden ve hayır dua eden herkesten Allah Celle Celaluhu razı olsun. Asr-ı saadete yolculuk için, Siyer-i Nebi ile salatu selam ile buluşmak için Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. dokuz Mart iki bin yirmi beş Pazar günü Kırıkkale'de Siyer-i Nebi Müzesi'ni çektiğimiz videomuzu size sunarken arka fonda da İslami Değerler Külliyesi'nin tarihçesinden anekdotlar aktarmış olduk. Bugün burayı drone çektik ve içinin dışının da görsellerini sizinle paylaşmış olduk YouTube kanalımızda. Açıklama kısmında linkleri mevcut. Her şey iki bin on iki yılında hac zamanı Mekke'de Arafat'ta yapılan bir dua ile başladı.
Külliye ve müze kurucusu Sayın Bahattin Akyön, Türkiye Cumhuriyeti Cidde Basın Ateşesi görevinde bulunduğu dönemde Arafat'tayken Ya Rabbi ismi şerefini semaya aksettireceğimiz, rızanı kazanacağımız, kabulünü murad ettiğin bir mescid-i şerif yapmamız için bize yardım et diyerek dua etti. Hac sonrasında bu niyet üzerine araştırmalara girişti. İlk olarak iki bin on iki yılı içinde Kırıkkale'ye yüksek bir irtifadan bakan ve şehrin çoğu yerinden görünen Karacalı köyü civarında beş dönümlük bir arazi gündeme geldi. Kırıkkale Valiliği, Kırıkkale İl Özel İdaresi ve İl Sağlık Müdürlüğü'nün yardımlarıyla İl Müftülüğü'nün teşvikleriyle yer tahsisi yapıldı. yirmi iki Kasım iki bin on beş tarihinde çok sayıda misafirin katılımıyla dualarla temel atma töreni gerçekleştirildi. Mimarlığını Sayın Yüksek Mimar Yasin Okur'un müteahhitliğini dernek yönetiminin üstlendiği mescidin inşaatı devam ederken çizilen planlar ve yapılan değişikliklerle tam teşekküllü bir külliye olmasına karar verildi. Kırıkkale İslami Değerler Külliyesi'nin bir kısmının inşaatı hala devam ettiği için, burası toplum destekli yapılan bir yer olduğu için inşaatın devamında hayır sahipleri eğer faydalanmak isterlerse I B A N kısmını açıklama kısmına paylaşıyorum. Yardımlarınızı, desteklerinizi, sadakalarınızı isterseniz buraya da bağışlayabilirsiniz. dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinde yaptığımız geziye dair linkler açıklamada. Videomuz ise burada bitiyor. Allah'a emanet olunuz. Kırıkkale İslami Değerler Külliyesi, Ankara Kırıkkale yolunda, Kırıkkale'ye yakın bir konumda, ana yolun üç kilometre kadar içinde Karacalı köyün civarında bulunmakta. Etrafı geniş, etrafı müsait ve serbest. Şu an külliyenin hala yapımı devam eden kısımları var. Bu drone çekimimizde size külliyeyi yüksekten ve dışarıdan göstermiş olduk. Külliyenin içini, müzelerin içini gösterdiğimiz, caminin içini gösterdiğimiz videolarımızda Mehmet İkbal Şahin YouTube kanalımızda bulunmakta. Türkiye'mizin dört bir yanından manzaralar paylaştığımız Mehmet İkbal Şahin ve Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızda ülkemizin birçok tarihi, turistik güzelliklerini görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Takipte kalırsanız, bizi teşvik ederseniz, teveccüh gösterirseniz biz de daha başka çekimleri yapmaya devam ederiz. Hem de bunları paylaşmaya devam ederiz inşallah.